Bize yangın var demişler. Biz miğfersiz, çizmesiz, üzerimizi başımızı yakar mı bir şey diye düşünmemişiz. Osmanlı'da baldırı çıplaklar varmış. Onlara baldırı çıplak derlermiş. Kılıç, kalkan hiçbir şeyleri yok. Ayaklarında bir, çok özür dilerim, eski dilde tuman. Üzerleri çıplak, ayakları çıplak, elleri çıplak, kalkan, kılıç hiçbir şey yok. Savaşın en kritik zamanında o baldırı çıplaklar düşmanın üzerine Allah Allah diye öyle bir yürürlermiş ki, bunları aklıma getirdiğinde tüylerim diken diken oluyor. O savaş meydanındaki düşman askerleri bunları kılıçsız, kalkansız, böyle çıplak bir vaziyette görünce gözler fal taşı gibi açık. Ölümle dans ediyorlar. Ölüm bunların koltuklarının altında gözlerini kaldırıp bakamıyor bile bunlara. Bunların cesaretinden, secaatinden, bunların bahadırlığından ölüm kafasını saklıyor. Ben öyle tarif ediyorum o enstantaneyi. Bunlar daldıkları zaman düşmanın içerisine Osmanlı tokadı oradan gelme. Bunlar tokat vuruyorlar sadece. Yani karşısında kılıçlı bir kimse var, kalkanlı bir kimse var. Bir tokatta bir adamı öldürdüklerini söylüyorlar. Ama bunlar da günlük eğitimleri hep tokat vurmak. Mermere vururlarmış. Ya mermere böyle tokat vururlarmış. Tekme vururlarmış. Böyle tokat vurdukları böyle buraları nasır tutarmış böyle. Bunların elleri kocaman, ayakları, bilekleri, baldırları kocaman. Biz o baldırı çıplaklar gibi çıkmışız meydana. Bu ülke bizim, bu insanlar bizim, bu vatan bizim, bu topraklar bizim. Gemimizin içerisinde bunlardan habersiz olanlar da var, haberli olanlar da var. Bunlar için dert yananlar da var, dert yanmayanlar da var.